Abdestsiz veya cünüp halinde veya adet halinde olanlarla ilişki kurduranların gaflete düştükleri noktadır. Mutahharun başka, mütetahhirun başkadır.
Mütetahhirun başka.
Mütetahhirun olursa kişinin kendi inisiyatifiyle temizlenmesi olur. Oysa ki mutahharun kendisinin dışından bir kaynakla temizlenen manası gelir. Onun için
Kaynak tarafından temizlenmiş.
Tabii.
Yani kendi gayreti yok işin içinde.
Yok, kendiniz yok. Onun için Vâkı'a suresindeki la yemesu illel mutahharunun doğrudan meleklerle irtibatı vardır. Şeylerle değil.
İnsanlarla değil.
İnsanlarla değil. Orada abdestsizliğin, abdestsizlik, cünüplük, adet haliyle ilgisi yok. O apayrı bir Kur'an'a yönetilen bühtana bir cevap verme niteliğindedir. Allah rahmet eylesin, makamı cennet olsun, Nur içinde yatsın.
Amin, amin. Amin.
Küçük Hamdi Efendi de büyük adamların küçük tarafları olur. Burada maalesef çıkmaza girmiştir. Ama daha büyük müfessir olan Taberiye ve diğerlerine aykırı bir.